Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün herkesin çok merak ettiği bir soru var. Bıldırcınlar neden yumurtayı kesiyor? Bıldırcınlar niye yumurtlamıyor? Bayağı sürekli yumurtluyordu ama bir anda kesti bıldırcınlar yumurtamı gibi gibi bir dünya sorular var bu şekilde. Ve aşırı çok. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim bıldırcınları. Arkadaşlar bıldırcınlar neden yumurtlamaz? Atıyorum, tabi bunlar daha genç. Şunlar daha yavru. Bunların hepsi yavru. Sadece şununla bakın, hatta ele geliyor. Şöyle şu. Bir de şu 3 tane şey var burada. Ya bir senelik olan. Dur oradan. Kızım diyeceğim. Neyse. Şimdi bunlar 3 sene, bir senelik ve bu sezona girersek ikinci seneleri olacak. İnşallah olur. Sıkıntı olmaz. Şimdi arkadaşlar niye yumurtlamaz? Bir senelik atıyorum bu bıldırcından ben verim almışım sürekli. Ve günlük yumurtlamış. Ben bundaki aldığım bir senelik bıldırcın yumurtasını aldıktan sonra bu bir sene ya da bir sene derken şöyle diyeyim, yanlış bilgi olmasın, 8-9 ay güzel yumurtluyor ve 2-3 ay kesiyor. Neden? Çünkü bıldırcın artık yeni senenin yumurta keselerini kendi çapında hani ufak ufak arttırmaya başlar. Hani o senenin yumurtasını elde edebilmesi için yumurta kesesini, yani yumurta keseleri derken hani şöyle kestiğinizde bıldırcın ya da tavuğu şöyle ufak ufak yumurtalar olur ama çok küçüktür o. Hani top bir dünya olur, hani bir arada atıyorum şu kadarcık yerde bir dünya olur oluşmamış yumurtalar. İşte bunları kendi çapında çoğaltmaya çalışır ve o sene yeni seneye hazırlık yapar arkadaşlar. Bu sayede de yeni senenin yumurtasını ve verimini kendince düzenlemeye çalışarak arttırır. Şimdi arkadaşlar sonra 8-9 ay yorulmuş bir bıldırcın artık bir süreden sonra kendini dinlenmeye çeker. Bu çektiği için de yumurtayı kesiyor. Tabi günlük işte diyor ki abimiz vardı geçen söylemişti. Benimkine sürekli 9-9 yumurtluyordu ama bir anda kestiler. İşte bu yüzden dolayı yaşlar hep aynı olduğu için genelde bir anda ya da bir gün iki gün arayla kesiyorlar ve kestiği an artık şöyle diyeyim, erkekte bile arkada köpük kalmıyor. Bakın şurada erkek var mı? Var da bunlar daha yavru, bunlar da çıkmaz. Şimdi bakın şurada göstereyim bir örnekle size. Ha şu. Şimdi bak şu köpük şuradaki popodaki, şunu göstereyim. Çıkarsa çıkması lazım.
Dur. Neyse işte. Çıkıyor da çok az çıkıyor. Hani azıcık bir şey. Bu erkeğinki mesela bir senelik veriminden sonra bu artık bu da dinlenmeye çekilir ve o popo kısmındaki yuvarlak yer, yani köpük çıkan yer kurur. Hani sanki hiç yokmuş gibi, sanki dişiymiş gibi aynı düzleşir. Bu da yeni senenin spermini ufak ufak kendi çapında oluşturmaya çalışır. Yani spermini diyeyim artık, yani kesesini, kendisinin kesesini, verimlilik kesesini kendisince geliştirir. Tabi bu da dinlemeye çekilir. Erkek bıldırcında da aynıdır bu. <coughs> Hatta şöyle söyleyeyim. Yorulan bir erkek bir süre sonra basmaz ve yumurtalar dölsüz çıkmaya başlar. İşte bu basmadığı an ya da bassa da bir şey olmadığı an o senenin dinlenmeye çekileceği anlamına geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Çünkü çok sorularda bu tarz sorular var ve sürekli aynısı. Peki bundan nasıl kurtulabilirim? Arkadaşlar bundan kurtulma şansınız neredeyse yani hızlı şekilde yok gibi bir şey. Şöyle söyleyeyim, istediğiniz kadar yumurta yemi verin. Yumurtayı kestiği için size yumurta vermeyecektir. Bu yüzden dolayı eğer seneye de beslemek istiyorsanız tabii ki bunu karanlık bir yerde, çok güneş ışığında değil de biraz karanlık bir yerde, yani şu ışıkta değil, ne karanlık ne gündüz bir yerde diyeyim. Daha doğrusu besleyerek ve vitamin takviyeleri yaparak 2 ayda ya da 1,5-2 ay, 2,5 ayda bu süre zarfında, bu bıldırcından bıldırcına değişiyor çünkü, ya da ortamından ortamına değişiyor. Hani güneşli havadan soğuk havaya bile her şeyine değişiyor iklimine göre. Böyle şekilde kurtulabilirsin. Ama ben bununla uğraşamam, o kadar yem yediremem diyen insanlar şöyle yapıyor. Bunun kesme zamanı bellidir zaten ya da kesecek zamanı bellidir. Genelde hep şöyle olur. Kışa girmeden 1-2 ay öncesinden ya da 1 ay öncesinden kışa tam ya da gireceklerinde oluyor. Girip Ocak Şubat'ta falan bile yumurtlamadıkları oluyor. Sonra yumurtaya başlıyorlar. Ben bununla uğraşmam derseniz yazın kendinize bıldırcın çıkarırsınız yavru. Ve bunları büyütürsünüz. Büyütmeye yakın zaten bunlar keser. Kestikten sonra yeni anaçlarını koyup bunları kesmelik olarak satabilirsiniz. Hani anaç olarak satılır ama yumurtlamayacağı için alacak kişi size çok şikayet edecektir. Ve sizin de yanlışınız olacaktır o alıcı kişiye. Bu yüzden dolayı kesip satmanız sizin için daha iyidir. Ve alıcı da satıcı da daha memnun kalır. Yumurtlamayan bir bıldırcın kimse almak istemez çünkü. Ben de istemem. Bu yüzden dolayı Yazın ortasında falan kendinize çıkarırsınız. 1,5-2 ayda büyütürsünüz. Ve zaten yaz bitmeye yakın büyüyeceği için, yumurtaya yakınlaşacağı için o genç anaçlar, siz de eski anaçlarınızı satarsınız. Ya da keserek satarsınız ya da her türlü kendiniz kesip yersiniz gibi gibi. Bu şekilde pazarda durabilirsiniz arkadaşlar. Yani genelde bıldırcınlar bu şekilde yumurtlamıyor. Bir de şöyle bir alan var. Yalan değil de yani alan var diyeyim. Bıldırcının kafesi şu şekilde yaptığım gibi olursa çok güzel olur. Benimkiler burada şimdilik büyüme evresinde. İşte sürekli yem yiyip, şunlarda hatta hiç yok bakın. Hiçbir tane bile yem kalmamış. Yani bunlar büyüme evresinde olduğu için ben besiyem kullanıyorum şu anda. Bu şekilde büyütmeye çalışıyoruz. Tabii benimki bu ışıkta olmuş olsaydı şimdiye bayağı büyüyüp yumurtlayacaklardı belki de. Yani bu şekilde fark edilebilir arkadaşlar. Bakın daha yavru hatta bu. Bu Kıbrıs bile yavru bak. Yavru ama maşallahı var ha. Bir kere maşallah. Değil mi? Zaten Kıbrıs'tan herhalde bayağısı bir dişi. Yani büyük çoğunluğu dişi gibi gözüküyor. Popolarından dolayı baktığımda bakın hatta bu yumurta zamanının az yakın ama çok değil. Biraz yakın. Şuna bakalım. Bakın bu baya baya yakın. Bak bu nereden belli oluyor? Şu popo kısmındaki bakın gördünüz mü çıkıntıyı? Aslında o tüyle beraber çıkan işte alttaki kese. Kese derken yumurta için alan yapıyorlar ya. O işte. Şimdi arkadaşlar yem kalmış mı? Hiç yem kalmamış ya bakın. Yemi sömürmüşler, hiçbir şey koymamışlar. <laughs> Yemi çok iyi. Burayı ben full dolduruyorum düşünün. Yemi çok çok iyi yiyorlar maşallah. İşte bu şekilde arkadaşlar siz de piyasada kalarak eski anaçlarınızı kesip satarak yeni anaçlarınızı büyütebilirsiniz. Hani bunlar bu şekilde yumurtlamıyor. Siz istediğiniz kadar uğraşın, erkenden çok hani böyle bir iki hafta yumurtlama şansı olmuyor. Normal atıyorum bir 2-3 günlük kesmiştir. O bıldırcınlar yumurtlar. Ama tam kesen bir bıldırcın kendinizi yırtsanız gene çıkaramaz. <laughs> O yüzden arkadaşlar yapacağınız bir şey yok. Benim niye anaçlarım yok? İşte bu yüzden dolayı kesecik zamanını kendimce ayarlayamadım. Ayarlayamadım derken sürekli başka işler falan filan olunca yavrular da sürekli çıkıyor. Yavrular da sürekli para ettiğinden dolayı hemen satıyordum. Hemen satıyordum.
Nasıl satayım? Sattık da ne oldu işte? Anaçlarında azıcık bir şey kaldı. <laughs> Kendimizi ha çoğaltırım ama ya de 2-3 ay lazım. 2-3 ay sonra çoğalır. O yüzden zaten şu anda pek hani bu işe yoğunlaşamadığım için öyle 2-3 ay falan takmıyorum. Zaten 2-3 ay yapacak olsam yapmam. Direkt satın alırım. Yumurtaya yakın bıldırcın satın alır. Onları yaparım. Çünkü o daha karlı olacak benim için. 2 ay 3 ay bekleyip işte, çünkü hani yumurtadan çıktı, bıldırcın çıktı işte, büyüttüm falan, yumurtaya yakınlaştı, yumurtladı derken falan derken 2-2,5 ay bulacak. Yani 2,5 ay bulmaz da 2 ayı bulacak rahat. Gerek yok o yüzden bana. Direkt satın alırım. Yumurtasını bir iki hafta sonra ya 2,5 hafta sonra yumurtlar. Makinama koyarım direkt yumurtalarını, bir ayda ben maliyetim fazlasıyla çıkarırım onu. Yani şöyle 100 tane bıldırcını atıyorum. Toplu aldığım için yumurtaya yakını ben 8 TL'den çok rahat alırım. Ya da 9 TL. 9 TL'den ama 8 TL'den çok rahat alırım ben. 8 TL'den aldım, 800 TL para gitti diyelim. Ben bu zaten işte yumurtaya falan gelese de 2 çuval yemeyse 200-250 gibi civar olur. 1000 1100 gibi TL para gider. Bu 1100 TL zaten para yumurtaya başladıklarında bana çok rahat. Zaten civcivini çok hep satacağım için çok fazla. Bana zaten çok hızlı bir şekilde o 1000 lirayı kazandırır. Hani şöyle diyeyim. O bir ayın içinde fazlasıyla çıkarsın bunu parayı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Selametle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Gençler ben gidiyorum artık. Bay bay. Siz yumurtlayın ve yumurtanızı yiyeceğim sizin. Tamam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bak orada yeşillik var, onu ellemeyin. Az sonra geleceğim ben.